Şimdi son konuşmacımız Reyhan Bayramoğlu ile devam ediyoruz. Asimilasyon sürecinin Türkiye'ye etkisi ve Bulgaristan Türkleri perspektifinden değerlendirilmesi. Buyurun Sayın Bayramoğlu.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle konferansın yapılmasına katkı sağlayan kurumlara, hocalarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımı da kutluyorum çabalarından dolayı. Ve bana burada konuşma imkanı sağlayan Sayın Hocam Mehmet Hacı Salihoğlu'na da ayrıca teşekkür bir borç biliyorum. Sunacağım bildirinin konusu Bulgaristan'da 1984-1989 yılları arasında Türk azınlığa yönelik uygulanan asimilasyon politikaları çerçevesinde Türkçe'ye yönelik politikaların azınlık mensuplarınca nasıl değerlendirildiğidir. Bu amaçla seçilmiş bir grupla sözlü tarih çalışması yapmaya ve konuyu analiz etmeye çalıştım. Sadece 5 kişiyle görüşme yaptım ve onlarla derinlemesine mülakat şeklinde görüşmeler yaptım. Öncelikle hepimizin bildiği gibi bu yıllar arasında Türk azınlığı Bulgarlardan ayıran en önemli niteliklerden biri olan Türkçe konuşmak da yasaklandı. Ben yaptığım röportajlarda isim değişikliğinden sonra Türkçe konuşmanıza müdahaleler sıklaştı mı şeklinde bir soru sordum. Ve hepsinin genel olarak cevabı tabii ki sıklaştı şeklinde oldu. Bu noktada tabii ki sizlere yani tanıklardan birinin tecrübesini aktarmak istiyorum. Kendisi Kırcaali merkeze gittiğinde yaşlı bir kadının yere düştüğünü görüyor ve ona gel seni oturtayım şeklinde yardımcı oluyor. Türkçe bir ifade kullandığı için hemen Bulgar polisi yanına geliyor ve diyor ki Türkçe konuşman yasak, konuşamazsın diyerek 5 leva ceza yazıyor. O da gayet dalgacı bir tavırla Türkçe konuşmak bu kadar ucuz muymuş, iyiymiş diyerek cevap veriyor ve polisler tarafından dövülüp karakola götürülüyor. Karakolda zincire parmağını dolayıp parmağını kırdıklarını ifade etti kendisi. Bir diğer görüştüğüm tanık Bulgaristan'da ziraat işlerinde çalışan bir beyefendiydi ve yani kooperatiflerde ineklerin sütlerinin numunelerini alıp Sofya'ya gönderiyormuş. Bu esnada da oradaki kadınlarla Bulgarca yerine Türkçe konuşuyormuş. Çünkü kadınların hiçbiri yani okuma yazma da bilmiyorlarmış ve Bulgarca da bilmiyorlarmış haliyle. Bu durum müdürünün kulağına gittiğinde müdürü kendisinin yanına çağırıp neden Türkçe konuşuyorsun, Türkçe konuşman yasak demiş. O da kadınların hiçbirinin Bulgarca bilmediğini söylemiş. İsterseniz Bulgar birini gönderin, benim yerime o yapsın bu işi demiş. Ve müdür hiçbir şekilde hani tepki göstermeyip aynı işe kendisini göndermeye devam etmiş. Şimdi burada ben bu iki aktarımdan yola çıkarak şunları söylemek istiyorum. Birincisi, Aslında Türk biri Bulgar biriyle Türkçe iletişime geçtiği zaman o kişi tarafından çok da müdahale edilmiyor. Ama hemen polisin müdahale etmesi bu taraflar arasındaki düşmanlığı arttırmaya yönelik bir faaliyet. Çünkü konuştuğum herkes Bulgar komşularıyla hiçbir şekilde probleminin olmadığını, hatta asimilasyon süreci başladıktan sonra da yine bir problemlerinin olmadığını belirttiler. İkincisi de Bulgar devleti aslında kendi işinin görülmesi gereken yerlerde bu Türkçe konuşma yasağını daha esnek uygulamıştır. Bir diğer bahsetmek istediğim şey de sorunun yöneltildiği herkes Türkçe konuşmakla ceza kelimesini birbiriyle özdeşleştirmiş. Tabii ki ceza faktörü bazı bireyler üzerinde etkili olmuş ama bazı bireyler de direnmeyi tercih etmişler. Bahsetmek istediğim diğer konu Türkçe kitap bulmaya yönelik müdahaleler. Rejim başlangıçta Lenin'in sosyalist sistemi her millete kendi dilinde anlatmak ilkesinden hareketle hem ana dilde eğitime izin veriyor hem de Aziz Nesin, Sabahattin Ali, Nazım Hikmet gibi isimlerin kitaplarının kütüphanelerde yer almasına müsaade ediyor. Ancak daha sonra bu durumu yasaklıyor. Hatta Tercüman Gazetesi'nin 1985 tarihinde Aziz Nesin tarihli bir sayısında Aziz Nesin bu duruma tepki gösteriyor ve rejimin yaptıklarıyla sosyalizmin birbiriyle bağdaşmayacağı şeklinde bir ifadede bulunuyor. Genel olarak benim görüştüğüm kişiler de kitap bulmanın pek mümkün olmadığını ifade ettiler. 84 öncesinde Türkçe kitap okuyabiliyor muydunuz sorusuna biri özellikle şunu söyledi. Filibe'deki Türk Camisi'nin önünde Türkçe kitaplar mevcuttu. Ben oradan alıp Türkçe kitap okulda okuyabiliyordum dedi. Bu noktada çıkardığım sonuç şu oldu. Türkçe kitap okumak hem Türkçe konuşmayı geliştiren hem de Türkçe konuşmanın daha düzgün olmasını sağlayan bir şeydir. Rejimin başlangıçta Türk azınlıkla bir sorunu yoktur. Ancak homojenleşme kararı almasıyla birlikte Türkçe konuşmayı hedef aldığı kadar aslında Türkçe konuşmayı etkileyebilecek her şeyi de hedef almıştır. Görüştüğüm kişiler ayrıca Türkiye'ye geldiklerinde bazı noktalarda Türkçe konuşulanları anlamakta güçlük çektiklerini ifade ettiler. Türkçe kitabın yasaklanmasının dolaylı olarak da aslında Türkiye'ye entegre olma konusunda da etkili olduğunu düşünüyorum. Bir diğer konu Türkçe müziğin yasaklanması. Aslında müzik hepimizin hayatında var olan, duygularımızı aktarmak açısından fazlasıyla önemli bir araç. Bu açıdan bakıldığında da hem bireysel hem de toplumsal işlevlere sahip. Dikta rejimlerinde genel olarak pek çok şey yasaklanıyor ama müziğin de yasaklandığını görüyoruz. Hitler ve Stalin dönemlerinde de yasaklanmış keza. Bunun bir örneğini de 1984 yılında yapılan asimilasyon politikaları çerçevesinde görüyoruz.
Bulgaristan Türkleri Türkçe müziği plaklardan ve kasetlerden dinliyorlarmış ve Türkçe sanatçıların kasetlerini hem kaçak hem de pahalı şekilde satın alıyorlarmış. Yakalanmaları durumunda da cezaları varmış. Yaptığım röportajlarda radyodan ya da diğer yollardan müzik dinleyip dinleyemediklerini sordum. Hepsi aynı yönde cevap verdiler. Önceleri vardı ancak daha sonra yasaklandı dediler. Tanıklardan biri şunu aktardı. Kendisi Sadova'da okumuş ve Almanya yolunun buradan geçtiğini söyledi. Geçenler durduklarında Bulgarca bilmediklerinden dolayı onlara belirli konularda yardımcı oluyormuş ve karşılığında ne istersin sorusuna plak istiyorum diyormuş. Bu şekilde de pek çok plak biriktirmiş evde. 1984'ten sonra köye Bulgar muhtar gelmiş. Sonra Bulgar muhtar babasını eve çağırmış ve evinizden Türkçe müzik sesi geliyor, gelmemesi gerekiyor. Eğer hala gelmeye devam ederse polisleri çağıracağım, lütfen çalmayın demiş. Ardından da bütün plaklarının çatıya çıkarıldığından bahsetti. Keza aynı kişi ve diğer görüştüğüm kişiler de düğünlerde Türkçe müzik çalamadıklarından bahsettiler. Buradan çıkarımım şu yönde. Bulgaristan'daki Türkler aslında kaçak bile olsa ve yakalanma risklerini de göze alarak Türkçe müzik dinlemeye devam etmişler. Yani buradaki amaçları Türkiye ile olan kültürel bağlılıklarını devam ettirmek, Türkiye ile olan yani Türkiye'den manen uzaklaşmamak aslında. Çünkü ortak bir müziği dinlemek aslında ortak bir kültürü paylaşmak demek. Ve aynı müziği dinlediğimiz insanlarla da sosyolojik ve psikolojik olarak da bir bağ kuruyoruz. Ayrıca müzik toplumsal dayanışma, kaynaşma ve bütünleşme açısından da önemli bir araç. Jivkov rejimi Türkçe müziği yasaklarken Türk toplumunun dayanışma, kaynaşma ve bütünleşmesini kırarak asimilasyonu daha kolay hale getirmek istemiştir diye düşünüyorum. Aynı şekilde bireylere radyodan haber veya müzik dinleyip dinleyemediklerini sorduğumda önceleri dinleyebildiklerini ancak daha sonra elektronik parazitlemelerin yapıldığından bahsettiler. Radyonun engellenmesiyle içte bastırılmaya çalışılan halkın dışarıyla da bağlantısı kesilmeye çalışılmıştır. Bu noktada halkın morali bozulmaya ve asimilasyon politikalarına direnişleri kırılıp kabullenmeleri sağlanmak istemiştir. Bir diğer bahsetmek istediğim konu Türkçe gazete basımı. Rejim aslında komünist rejim başlar başlamaz Vatan Gazetesi yayınlanmaya başlıyor ve buradaki amacı da Türk azınlığın kendisine olan desteğini arttırmak. Daha sonra Işık, Eylülcü Çocuk, Halk Gençliği, Yeni Işık gibi gazeteler de yayınlanıyor. Bir de yayınlanan Yeni Hayat dergisi var.
Ayrıca Türk azınlığın yoğun olarak yaşadığı yerlerde Türkçe gazete ile beraber Bulgarca gazetelerin bazı sayfaları Türkçe olarak yayınlanıyor ve bu durum yavaş yavaş bitmeye başlıyor. Yavaş yavaş gazeteler kapatılmaya başlıyor. 1982 yılına gelindiğinde sadece Yeni Işık gazetesi yayınlanıyor ve onun da adı değiştirilmiş, hem Bulgarca hem de Türkçe yayınlanmaya başlıyor. 85 yılına gelindiğinde tamamen Bulgarca yayınlanmaya başlıyor. Benim görüştüğüm kişiler yani hiçbir şekilde Türkçe gazete elde edemediklerini söylediler bana. Ama bir tanesi Kırcaali bölgesinde yaşayan bir beyefendiydi ve Nov Život gazetesini sürekli okuduğundan bahsetti. 84 sonrasında bu durumun bittiğini de söyledi ayrıca. Bu noktada söyleyebileceklerim şunlar. Türkçe kitap ve gazete basımında rejimin temel amacı kendi tanınırlığını arttırmak, taraftar sağlamaya çalışmaktır. Bir noktadan sonra tanınırlıktan ziyade homojenlik ön plana çıkmaya başlamıştır. Bu nedenle rejimin başlangıçta kullandığı araçları aşamalı olarak yok etmeye başladığını görüyoruz. Orada yaşayan azınlık aslında Bulgarca haber okuyarak da pek çok şeyden haberdar olabilir. Ancak Türkçe gazetenin basılması demek devletin bir nevi azınlığı kabul etmesi demektir. Bu noktada Türkçe gazetenin kaldırılmasının haber almayı engellemekten ziyade yok saymak için yapıldığını söylemek çok da yanlış olmayacaktır. Bu süreçte Türkçe film konusunda da değişiklikler yapılmıştır. Bu konuda aslında dün çok bahsedildi. Rejimin okullarda Osmanlı'nın eziyetini anlatan filmler izlettiğini biliyoruz. Türkçe film izleyip izleyemediklerini sorduğumda çok çok farklı cevaplar aldım. Biri mesela Al Yazman'ın filmini 4 kere sinema salonunda seyrettiğini ama 1984 sonrasında hiç sinemaya gitmediğini söyledi. Biri film vardı ama Türkiye'yi kötülüyordu dedi. Başka biri şundan bahsetti. Kırcaali'de 3 tane sinema salonu vardı ama 1984 sonrasında bu sinema salonlarının hepsini kapattılar dedi. Rejim öncesinde Türk sinemasındaki filmlerin yayınlanmasına izin vermiş aslında. Ancak daha sonra bu durum ortadan kalkmış, yalnızca Türkiye'yi kötülemek istediğinde Türk sinemasındaki filmlere başvurmuştur. Bu noktada rejimin Türklere siz aslında Müslümanlaştırılmış Bulgarlarsınız tezini filmler yoluyla kabul ettirmeye ve asimilasyon politikasının kabul edilmesini kolaylaştırmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Sonuç olarak da 1984-89 yılları arasında Jivkov rejimi Bulgaristan Türklerini Bulgarlaştırmak adına sert bir asimilasyon politikası uygulamıştır. Başlangıçta en temelde ana dilde eğitime izin veren rejim, daha sonra homojenleşme kararı almasıyla birlikte Türk azınlığı öteki olarak nitelemiş ve ötekiyi kendisinin bir parçası haline getirmek için azınlığın kültürel unsurlarını yok etmeye çalışmıştır. Dil hepimizin bildiği gibi bir kültürü diğer kültürden ayıran, kültürel aktarım açısından fazlasıyla önemli bir kaynaktır ve yok edilmesi halinde de aslında ait olduğu kültür de yok olacaktır.
Jivkov rejiminin Türk azınlığı asimile etmek için başvurduğu pek çok yol vardı. Ancak başarılı olması açısından dile müdahale etmesi çok gerekliydi. Bunu yaparken de Türkçenin kullanıldığı günlük yaşam, kitap, müzik, radyo, film gibi her alanda etkili olmaya çalıştı. Müdahaleler ne kadar sert olsa da azınlık kendi kültüründen uzaklaşmamak için göç sürecinden önce eylemlerde bulundu. Ancak daha sonra Avrupa'nın 2. Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük zorunlu göçüne tabi tutuldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz de Reyhan Hanım'a teşekkür ediyoruz. Aslında bildirilerimiz Reyhan Hanım'la tamamlanmış oldu.